Buraya girersem sistemi bozarım. Bir etkinliğe müsaadeniz olursa.
Olur başkanım.
Gel. Abi nasılsın? Ne var ya?
Tamam ben şimdi.
Ve yollarını yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz?
Altyapı, asfalt, su depolama.
Güzel güzel. Çekimde miyiz? Sivaslılar maşallahları var ya. Başkan toplantıya geldi.
Burada ağırlamaktan çok mutluyuz İstanbul Sultangazi Sivaslılar Derneği olarak ve tabii ki Sultan Şehir Sivas'ımızın çok değerli biz ona kardeşimiz dedik. Kıymetli Belediye Başkanımız Avukat Abdurrahman Dursun'u Sultan Gazi'de gerçekten çok güzel işler yapıyor ve Sivaslı kardeşlerin her daim yanında. Bugün onu burada ağırlamaktan ayrıca mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah.
Bugün burada Kardeşlik Festivali'ne verdiği destekten dolayı ağırlıyoruz ve sizlere de ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyoruz. Ve konuşmalarını yapmak üzere Sultangazi Sivaslılar Derneği Başkanı Eyüp Bayrak'a.
Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcım, Sivaslar Dernek Başkanı, Sayın Meclis Üyelerim, Meclis Üyelerim, muhtarlarım ve değerli hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz bu programa hoş
Tavşanlı Köyü. İnşallah.
Ve genelde Nevzat Şatıroğlu tavşanlı ya.
geldiniz. 1994 yılında kurulan derneğimizin birçok misafirli ev sahipliği yapmıştır ve ilk defa bu kadar samimi ve daha içten bir misafirlik görmedik. Hepinizin ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ve Ahmet Başkanımıza teşekkür ediyoruz çünkü.
Kıymetli hemşerilerim, böyle bir hafif böyle puslu bir havada sizinle kahvaltıda buluşmak bizim için keyifli. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ev sahipliğinde değerli Ahmet Başkanımı Tavşanlı köyümüze çok çok teşekkür ediyorum. Teşekkürün aslı saygıdeğer başkanımıza, belediye başkanımıza.
Estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olsun Kardeşlik Festivali'nde bize yapmış olduğu katkılardan dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz ekibiyle birlikte.
Allah razı olsun.
Yemek seneye göre biraz biraz zayıf geçtik. Hava şartlarından bir de İsrail'in şerefsizliğinden. Affedersiniz başkanım.
Estağfurullah. Daha ağır konuşabilirsin abi.
Evet, o noktada biraz zayıf geçtik ama yine de çok şükür güzel bir Kardeşlik Festivali yaşadık. Bu noktada tüm Sivaslılara ve özellikle de avukatımız, belediye başkanımız Abdurrahman Dursun başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Başkanım, benim üstümde bir vebal var. Onu bir söylemek istiyorum müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Burada bu kadar Sivaslı varken benim de birçok Sivaslı dostum aynen şunu söylüyor. Diyorlar ki biz burada özellikle seçmen noktasında ilk sıradayken temsili noktasında iki kişiyle bizim temsil edilmemiz çok yakışık almıyor diyorlar. Meclis üyeliği noktasında.
Ben de Sivaslıyım ya.
Eyvallah.
Başkanım bu şeye döndü biliyor musunuz? Çok özür dilerim. Bu destekleme programlarında Binali Yıldırım Bey'in belediye başkan adaylığı zamanında gittiğimizde 39 beldede bir iki tane daha belediye başkanı Sivaslı olsun dediğimde kardeş ben de Sivaslıyım dedi bana.
Evet, doğru demiş.
Yani evet, sizi
Doğru demiş, Sivaslı yani Binali Bey. Sivas doğumlu değil mi?
övünüyoruz tabii.
Binali Bey Sivas doğumlu diye biliyorum ben.
Tabii.
He.
Yok, doğumu Sivas.
Başkanım bu son notu özellikle bir şey geçmeyelim. Çünkü gerçekten iki kişi çok az. Bu sene hiç değilse bir dört kişi meclis üyesi.
10 olsun, 10 olsun, 10 olsun.
Yok, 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 yok.
Düz olsun.
Başkanım o başkan yardımcısı.
Sivaslı değil mi Erol? Sivaslı mı değil yoksa?
Ya o Zaralı başkanım da ama özellikle ben çok uzatmayayım. Çok teşekkür ederim başkanım. Saygılar sunarım.
Evet, öncelikle bu güzel pazar sabahında bizlerle bir arada olduğunuz için, bizleri Tavşanlı köyümüzde Sivaslılar olarak ağırladığınız için canı gönülden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şerefler getirdiniz. Esasında şaka bir tarafa, biz Sivas'ta kan kardeşi olduk artık.
Evet.
Dolayısıyla Sivas'tan ayrılmamız artık mümkün değil. Dolayısıyla Sivaslıyız. Öyle eğip bükmeye gerek yok.
Yok.
Yani
Eyvallah, sağ olun.
burada birçok arkadaşımız, birçok kardeşimizle, muhtarlarımız burada. Öncelikle onlara da hoş geldin. Gitti mi muhtarımız? Sigara içmeye mi gitti?
Ya burada. Umut.
Tamam, belki Umut şeydedir. Diğer tarafa gitmiştir. Ha, oradasın. Yerini değiştirdin ya muhtarım. Mahalleyi de mi değiştireceksin? Ne yapacaksın? Memnun değil misiniz? Muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımız bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Hem çalışkanlar, mahallelerinde çalışkan şekilde çalışıyorlar, hem de bizim oralarda yükümüzü alıyorlar. Her programımıza da iştirak ediyorlar. Onlara da teşekkür ediyorum. Sivaslara özelde bir teşekkür yapmam lazım. Çünkü sahiden onlar da hem kendi adlarına bir program yapmaları gerektiği zaman, hem de işte tanıtım günü olabilir, bizim Anadolu Kültür Festivali adı altında yapmış olduğumuz hemşeri günlerimizde, tanıtım günlerimizde her zaman çok güçlü bir şekilde programlarını icra ettiler. Bu çok önemli. Çünkü demek ki vatandaşlarıyla, hemşerileriyle, Sultangazi'de bulunan dostlarıyla, arkadaşlarıyla güzel bir ilişkileri var demektir. Bu sağlam bir ilişkileri var demektir. Bu sağlam ilişkilerini, güzel ilişkilerini de alana yansıtıyorlar ve yapılan programlar da içerik olarak oldukça zengin oluyor. Doğru olarak zengin oluyor. Tabii bu sene Filistin'le İsrail arasında olan mesele, ona bir savaş demiyorum ben. Bir zalimlik karşısında, İsrail'in zalimliği karşısında Filistin mazlum halkının yanında olmalıydık ve bu sebeple de biz Anadolu Kültür Festivali içerisinde programlarımızda eğlence yapabilme şansımız yoktu doğal olarak. Yani bir türkücüyü, bir şarkıcıyı getirmek veyahut da başka eğlenceler, işte folklor ve benzeri programlarla o festivalin içeriğini biraz daha eğlenceye dönüştürmek bize için doğru olmazdı. O mazlum halkın yanında olan, onların acısını yüreğinde hisseden, vicdanen bu işe hiçbir şekilde rıza göstermeyecek olan bizlerin en azından böyle bir tutumla da onların yanında olduğumuzu göstermemiz gerekirdi. Bu sebeple bu sene festivalimiz biraz daha eğlence tarafı olmadığı için sessiz sedasız geçiyor. Ama olsun, orada çocukların, kadınların, 7'den 77'ye bebeklerin, herkesin bu zalimlik karşısında öldüğü, vefat ettiği, can çekiştiği bir dönemde biz bunu yapmasak da olur. Hiç yapmasak da olur. Ve bu işleri hiç unutmamalıyız. Ne yönüyle unutmamalıyız? Esasında dünya düzeni de böyle. Ezelden beri böyle. Yani güçlüyle zayıfın ne yazık ki ortada olduğu, zalimle mazlumun her zaman bir arada yaşadığı bir dünya burası. Bizim üzerimize düşen bu süreçlerden ders çıkartmak. Nasıl ders çıkaracağız? Biz güçlü olmalıyız. Esasında bu kadar basit. Yani İslam medeniyetinin çocukları olarak, Müslüman dünyanın insanları olarak daha güçlü olmalıyız. Neden güçlü olmalıyız? Nasıl Kanuni Sultan Süleyman Fransız kralı bir zalimlik yaptığında ona mektup gönderip haddini bil diyorsa, haddini bilmezsen ben şu kadar saat sonra oradayım diyebiliyorsa gücüyle, yani dünya düzeni içerisinde adaleti tesis etmek için, adaleti teslim etmek için, tesis etmek için. Yoksa o gücü, evet biz de bu gücü alalım ve aynı zalimliği biz de yapalım değil ki Osmanlı'da, Anadolu Selçuklu'da, yani bu Türk topraklarına 1071'de, daha önce 30 sene, 40 sene önce dervişlerin girişiyle esasında 1030'larda, 1040'larda başlayan Anadolu'ya girişimiz ve o tarih itibariyle güçlü olduğu müddetçe Türk toplumu burada adalet dağıtmış. Adalet içerisinde olmuş. Onun için Osmanlı emperyal bir güç olmamış. Yoksa biz Kuzey Afrika'da da, içlerinde de, Avrupa'nın içerisine kadar, ta Orta Doğu'da işte Mekke, Medine o bölgenin tamamı bize ait yani. İşte Orta Asya'da Çok büyük bir coğrafyada hakimken biz yine orada olabilirdik. Veyahut da Fransız gibi, İtalyan gibi, İngiliz gibi dilimizi onlara zorla öğretebilirdik. Bugün hala bizim dilimizi konuşuyor olabilirlerdi. Ama Osmanlı emperyal bir güç olmamış. Bu kadar büyük bir coğrafyaya hakimiyet kurduğu halde, büyük bir gücü olduğu halde emperyal bir güç olmamış. Sadece demiş ki bakın çok daha güzel bir ülkede yaşayın ama kendi dilinizi konuşun, kendi gelenek göreneklerinizi yaşayın. Buna biz müdahale etmiyoruz ama biz de her zaman sizin yanınızdayız. Bu topraklar artık bizim Osmanlı sınırları içerisinde girmiş topraklardır diyor. Şimdi o bölge içerisinde 400 yıl boyunca herhangi bir sıkıntı olmamış Kudüs'te. Çünkü orada güçlü bir nizam tesis edilmiş ve insanlar huzur içerisinde yaşamış. İkinci Abdülhamit Han'ın halledilmesinin temel sebebi budur. Filistin meselesidir. Filistin'den, Kudüs'ten toprak vermemesidir Siyonistlere. Theodor Herzl'le olan görüşmesi sonrasında, ki Siyonizmin kurucusudur, Herzl diyor ki Abdülhamit Han'ın bu duruşu olduğu müddetçe bizim bu topraklarda bir metrekare yer alabilme şansımız yok diyor. Çekip gidiyor. Ondan sonra ayak oyunları başlıyor Abdülhamit Han'a karşı. Abdülhamit Han'ın halledilmesinin temel sebebi Siyonizmle mücadelesidir. Şu anda da zalim bir İsrail, çocuk, bebek, kadın dinlemeden, okul dinlemeden, hastane dinlemeden bu zulmünü devam ettiriyor. Ama öyle bir dünya nizamı tesis edilmiş ki Birleşmiş Milletler'de işte daha dün olması lazım değil mi? Dün ya da ondan önceki gün bir ateşkes için, başka bir şey için değil yani. Ateşkes için bir toplantı yapıldığında ateşkese hayır diyen bir Amerika'da ne yazık ki şu anda dünya üzerinde nizamı tesis etmeye çalışan bir devlet. Tek bir devletin hayır ateşkes istemiyorum demesi o Birleşmiş Milletler'de dünya 5'ten büyüktür boşuna demiyor Cumhurbaşkanımız. O 5 devletten birisi dünyanın herhangi bir yerinde, bugün Filistin'de, yarın başka bir yerde. Bir zulüm olduğu zaman ya bu zulüm devam etsin ben onun için el kaldırıyorum dediği zaman bu zulüm devam ediyor ne yazık ki. Bu düzenin değişmesi için de bizlerin güçlü olması gerekiyor. Çok daha işimizi yaparken hangi iş olursa olsun. Hani biz belediyecilik yapıyorsak en güçlü belediyeciliği yapmalıyız. Siz sivil toplum kuruluşunda faaliyet gösterirken en güçlü sivil toplum faaliyetlerini gerçekleştirmelisiniz. Tekstilde faaliyet gösterirken en güçlü nasıl olmalıyız? Onun gayreti içerisinde olmalısınız. Hangi işi yapıyorsak yapalım, çok güçlü olmalıyız ki bu güç devletin tamamına yansısın. Yani vatandaş güçlü olursa, birey güçlü olursa bu şekilde zaten yansır. Yoksa devlet kendiliğinden güçlü olmaz. Katma değerli ürünleri üretmeye başladığımız müddetçe O zaman çok daha güçlü bir devlet olur ama elbette güçlü bir liderlik her zaman lazım. Çok güçlü olabilirsiniz ama başınızdaki insan eğer bu gücü yansıtacak, yine mazlumun yanında duracak bir lider değilse o zaman da bir anlamı yok. O yüzden biz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la her zaman övünüyoruz. Sadece partilimiz olduğu için değil, bu dünya düzenine isyan ettiği için övünüyoruz. Mazlumun yanında durduğu için övünüyoruz. Bir tek esasında biz övünmüyoruz. Emin olun şu Türkiye sınırları dışına çıkın. Müslüman dünya özellikle, ki artık buna Müslüman olmayan dünyadan da Afrika ülkelerinden de özellikle çok büyük destek var. Avrupa'da biraz daha bize yakın ülkelerde, Macaristan gibi o bölge ülkelerinde daha farklı çıkışlar var. Güney Amerika'da Venezuela, Kolombiya gibi yerlerde birçok yerde Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği artık söyleniyor, bekleniyor. Çünkü ses çıkaran tek bir lider var hemen hemen ama Cumhurbaşkanımız ses çıkarttıkça başkaları da ses çıkartmaya başladı. İşte Afrika'da şu anda artık kendi dilimizi konuşacağız diye referandumlar yapılmaya başladı. Artık Fransızca konuşmak istemiyoruz. Fransızcayı bütün kamu dairelerinden çıkaracağız ve artık kendi dilimizi konuşacağız diye yavaş yavaş fitil ateşleniyor. Yani birileri ses çıkarttığı zaman bazen tek bir adama ihtiyaç vardır. Tek bir güçlü adama ihtiyaç vardır bazen. O güçlü adam sesini çıkarttığı zaman herkes ona bakar ve artık ses çıkartmaya başlar. O yönüyle Cumhurbaşkanımıza biz her zaman şükranlarımızı gereği olduğu zaman bu tür toplantılarda iletiyoruz. Rabbim sağlık sıhhat versin diyoruz inşallah Cumhurbaşkanımıza. Çünkü bu güçlü, bu zor süreçte <clears throat> onun güçlü liderliğine, ses çıkartmasına, zalimin karşısında her yerde, diplomatik olarak her yerde sesini yükseltmesine hepimizin ihtiyacı var. Bizler de SULTANGAZİ Belediyesi olarak çok güçlü bir şekilde çalışıyoruz. Dediğim gibi herkes kendi gücü nispetinde bu işlerin peşinde olmalı. Çok uzatmayacağım çünkü biraz sorulu cevaplı gitmek bu tür toplantılarda daha iyi oluyor. Veyahut da siyasete dair değil, başka hususlara dair de soru olduğu zaman bu bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Çünkü bizler gelip sadece belediye faaliyetlerinden bahsedip gitmenin çok doğru olmadığını biliyorum ben. O yüzden de çok detaylı olmadan sadece 2-3 konuya değineyim. Çok güçlü bir şekilde çalışıyoruz. İyi bir ekiple çalışıyoruz. Güçlü arkadaşlarımız var. Alanında bizlerin elini rahatlatan arkadaşlarımız var. Onlardan biri de sizin meclis üyeleriniz, kıymetli başkan yardımcımız işte Fatih kardeşim, Erol kardeşim. İyi bir ekip olursanız esasında iyi bir yol yürürsünüz. Hayat böyledir.
Eşiniz sizi güçlü destekliyorsa, aileniz mutluysa, işte bir iş yeriniz varsa, iş yerinizde ahenk varsa esasında güzel işler çıkarırsınız. Bu ahenk her yerde önemlidir. Biz de elhamdülillah güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Bu güçlü ekibimizle birlikte 2019'da Bismillah dediğimizde, işte 2024 31 Mart'a geldiğimizde 24 tane bina olarak, inşaat olarak, imalat olarak ifade edeceğimiz kültür merkezleri, hizmet binaları, katlı otoparklar, okul, işte yerin 14 metre altında 2200 metre uzunluğunda bir tünel, cami, kreş ve benzeri birçok inşaatı, imalatı yapmış olacağız. Yani işte Uğur Mumcu'dayız. Uğur Mumcu'da Şehit Şerife Bacı Kültür Merkezi'ni yaptık. Pırıl pırıl bir hale geldi. Her türlü fonksiyonuyla insanlara hizmet eden bir yapıya bürünmüş oldu. İsmet Paşa'da Nene Hatun Kültür Merkezimizi yaptık, bitirdik. Herkese hizmet eden bir forma sahip oldu. İşte geçiyoruz Malkoçoğlu'nda Abdurrahim Karakoç Kültür Merkezi'ni bitirdik. O bölgeye şu anda hizmet ediyor. Yine aynı yerde şu anda kapalı otopark, kapalı pazar ve aile sağlık merkezi yapıyoruz. İnşaatı devam ediyor. Bunların hepsi esasında büyük işler. Şimdi oradan açık pazarı kaldıracağız, kapalı pazara taşıyacağız. Malkoçoğlu rahatlamış olacak. İşte geçiyoruz Habibler'de Özdemir Bayraktar Kültür Merkezi'ni bitirdik. Habiblerin açık pazarını kapalı pazara aldık. Sokak rahatladı, mahalle rahatladı. Otopark yaptık, büyük bir otopark yaptık. Yine o bölgenin otopark meselesini çözmüş olduk. Orada çok büyük bir kültür merkezi olması hasebiyle içerisinde havuzumuz, işte e-spor merkezimiz, atölyelerimiz, müzik atölyesi, sanat atölyesi, bilgisayar atölyesi vesaire gibi yerlerimiz var. Çok büyük bir taziye salonu ve çok amaçlı salonumuz var. Habibleri tamamen bloke eden bir forma sahip bir alan haline getirdik. Hemen yanı başında çok mezbelelik, çok kötü bir yer vardı. Hayırlıoğlu Camii'nin yanında. Orayı çok güzel bir yeşil alan haline getirdik. 19.000 metrekare şehrin en önemli parkı haline getirdik. Büyüklük itibariyle şehrin en önemli parkı haline getirmiş olduk. İşte 50. yılda yer altında 350 araçlık otopark yapıyoruz şu anda. Bittiği zaman yine yanında aile sağlık merkezi çok amaçlı salonuyla üstü tamamen bir park, çocuk oyun alanı, insanların yaşam alanı olacak. Yer altında da 3 katlı 350 araçlık bir otoparkımız olmuş olacak. İsmet Paşa'da bitirdik. Projesini ihaleye çıkacağız 160 araçlık yine yer altında. Üstü tamamen yeşil alan, yer altında parkımız olacak. Yapalım. Çok güçlü olmalıyız ki bu güç devletin tamamına yansısın. Yani vatandaş güçlü olursa, birey güçlü olursa bu şekilde zaten yansır. Yoksa devlet kendiliğinden güçlü olmaz. Katma değerli ürünleri üretmeye başladığımız müddetçe o zaman çok daha güçlü bir devlet olur. Ama elbette güçlü bir liderlik her zaman lazım. Çok güçlü olabilirsiniz ama başınızdaki insan eğer bu gücü yansıtacak, yine mazlumun yanında duracak bir lider değilse o zaman da bir anlamı yok. O yüzden biz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la her zaman övünüyoruz. Sadece Partilimiz olduğu için değil. Bu dünya düzenine isyan ettiği için övünüyoruz. Mazlumun yanında durduğu için övünüyoruz. Bir tek esasında biz övünmüyoruz. Emin olun şu Türkiye sınırları dışına çıkın. Müslüman dünya özellikle, ki artık buna Müslüman olmayan dünyadan da Afrika ülkelerinden de özellikle çok büyük destek var. Avrupa'da biraz daha bize yakın ülkelerde, Macaristan gibi o bölge ülkelerinde daha farklı çıkışlar var. Güney Amerika'da Venezuela, Kolombiya gibi yerlerde birçok yerde Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği artık söyleniyor, bekleniyor. Çünkü ses çıkaran tek bir lider var hemen hemen ama Cumhurbaşkanımız ses çıkarttıkça başkaları da ses çıkartmaya başladı. İşte Afrika'da şu anda artık kendi dilimizi konuşacağız diye referandumlar yapılmaya başladı. Artık Fransızca konuşmak istemiyoruz. Fransızcayı bütün kamu dairelerinden çıkaracağız ve artık kendi dilimizi konuşacağız diye yavaş yavaş fitil ateşleniyor. Yani birileri ses çıkarttığı zaman bazen tek bir adama ihtiyaç vardır. Tek bir güçlü adama ihtiyaç vardır bazen. O güçlü adam sesini çıkarttığı zaman herkes ona bakar ve artık ses çıkartmaya başlar. O yönüyle Cumhurbaşkanımıza biz her zaman şükranlarımızı gereği olduğu zaman bu tür toplantılarda iletiyoruz. Rabbim sağlık sıhhat versin diyoruz inşallah Cumhurbaşkanımıza. Çünkü bu güçlü, bu zor süreçte <clears throat> onun güçlü liderliğine, ses çıkartmasına, zalimin karşısında her yerde, diplomatik olarak her yerde sesini yükseltmesine hepimizin ihtiyacı var. Bizler de SULTANGAZİ Belediyesi olarak çok güçlü bir şekilde çalışıyoruz. Dediğim gibi herkes kendi gücü nispetinde bu işlerin peşinde olmalı. Çok uzatmayacağım çünkü biraz sorulu cevaplı gitmek bu tür toplantılarda daha iyi oluyor. Veyahut da siyasete dair değil, başka hususlara dair de soru olduğu zaman bu bizim daha çok hoşumuza gidiyor. Çünkü bizler gelip sadece belediye faaliyetlerinden bahsedip gitmenin çok doğru olmadığını biliyorum ben. O yüzden de çok detaylı olmadan sadece 2-3 konuya değineyim. Çok güçlü bir şekilde çalışıyoruz. İyi bir ekiple çalışıyoruz. Güçlü arkadaşlarımız var. Alanında bizlerin elini rahatlatan arkadaşlarımız var. Onlardan biri de sizin meclis üyeleriniz, kıymetli başkan yardımcımız işte Fatih kardeşim, Erol kardeşim. İyi bir ekip olursanız esasında iyi bir yol yürürsünüz. Hayat böyledir. Eşiniz sizi güçlü destekliyorsa, aileniz mutluysa, işte bir iş yeriniz varsa, iş yerinizde ahenk varsa esasında güzel işler çıkarırsınız. Bu ahenk her yerde önemlidir. Biz de elhamdülillah güçlü bir ekiple çalışıyoruz. Bu güçlü ekibimizle birlikte 2019'da Bismillah dediğimizde, işte 2024 31 Mart'a geldiğimizde 24 tane bina olarak, inşaat olarak, imalat olarak ifade edeceğimiz kültür merkezleri, hizmet binaları, katlı otoparklar, okul, işte yerin 14 metre altında 2200 metre uzunluğunda bir tünel, cami, kreş ve benzeri birçok inşaatı, imalatı yapmış olacağız. Yani işte Uğur Mumcu'dayız. Uğur Mumcu'da Şehit Şerife Bacı Kültür Merkezi'ni yaptık. Pırıl pırıl bir hale geldi. Her türlü fonksiyonuyla insanlara hizmet eden bir yapıya bürünmüş oldu. İsmet Paşa'da Nene Hatun Kültür Merkezimizi yaptık, bitirdik. Herkese hizmet eden bir forma sahip oldu. İşte geçiyoruz Malkoçoğlu'nda Abdurrahim Karakoç Kültür Merkezi'ni bitirdik. O bölgeye şu anda hizmet ediyor. Yine aynı yerde şu anda kapalı otopark, kapalı pazar ve aile sağlık merkezi yapıyoruz. İnşaatı devam ediyor. Bunların hepsi esasında büyük işler. Şimdi oradan açık pazarı kaldıracağız, kapalı pazara taşıyacağız. Malkoçoğlu rahatlamış olacak. İşte geçiyoruz Habibler'de Özdemir Bayraktar Kültür Merkezi'ni bitirdik. Habiblerin açık pazarını kapalı pazara aldık. Sokak rahatladı, mahalle rahatladı. Otopark yaptık, büyük bir otopark yaptık. Yine o bölgenin otopark meselesini çözmüş olduk. Orada çok büyük bir kültür merkezi olması hasebiyle içerisinde havuzumuz, işte e-spor merkezimiz, atölyelerimiz, müzik atölyesi, sanat atölyesi, bilgisayar atölyesi vesaire gibi yerlerimiz var. Çok büyük bir taziye salonu ve çok amaçlı salonumuz var. Habibleri tamamen bloke eden bir forma sahip bir alan haline getirdik. Hemen yanı başında çok mezbelelik, çok kötü bir yer vardı. Hayırlıoğlu Camii'nin yanında. Orayı çok güzel bir yeşil alan haline getirdik. 19.000 metrekare şehrin en önemli parkı haline getirdik. Büyüklük itibariyle şehrin en önemli parkı haline getirmiş olduk. İşte 50. yılda yer altında 350 araçlık otopark yapıyoruz şu anda. Bittiği zaman yine yanında aile sağlık merkezi çok amaçlı salonuyla üstü tamamen bir park, çocuk oyun alanı, insanların yaşam alanı olacak. Yer altında da 3 katlı 350 araçlık bir otoparkımız olmuş olacak. İsmet Paşa'da bitirdik. Projesini ihaleye çıkacağız. 160 araçlık yine yer altında. Üstü tamamen yeşil alan, yer altında parkımız olacak.
Teşekkür ediyorum Sayın Valim.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.